Hicret günü. Düşmanlar Resulullah'ın başına ödül koymuşlar. Ana baba günü, ölüm kalım günü. Resulullah'ın hayatının en riskli günlerinden biri. Hazreti Ebubekir'in evine varmış. Hazreti Ebubekir iki deve hazırlamış. Sevre çıkacaklar. Buyur ya Resulallah, anam babam sana feda olsun bin diyor. Ya Ebubekir, bir şeyin sözünü vermezsen binmem. Medine'ye varınca bu devenin parasını benden almazsan binmem. Allahu Ekber. Bazı Müslümanların kulakları çınlasın. Verdiğini almayan, aldığını vermeyen, aldığını bilmeyen, borcunu ödemeyen, insanları illallah dedirten. Ne diyeyim şimdi? Ne diyeyim? Sünnet nedir peki? Tabak sıyırmak mı? Evet, sünnet bu. Bu sünnet.